Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, biz yayına girmeden önce konularımızı tartışmıştık. Konuları masaya yatırdık. Hangi konular önemli, hangileri bizi daha çok ilgilendiriyor? Vatandaşın mutlu edecek, vatandaşın canını yakacak konu hangisi diyerekten böyle seçtik, eledik. Ama biz yayına girerken daha önemli bir haber geldi. Ekonomist Bayram Başaran'la tartışacağız. Konuyu ona da söylemedim, ona da sürpriz olacak. Çünkü kendisi yoldaydı. Yani haberleri o sırada kendisi de check edemedi. Bakalım kendisi nasıl tepki verecek. Ben hemen metni okuyayım isterseniz. Sorunsuz olsun. Az önce siteye de girdim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası İhracat Genelgesi'nin ihracat bedellerinin Merkez Bankası'na satışı başlıklı ek madde 1'de 15.04.2022 tarihinde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 15.04.2020 tarih talimatıyla yapılan değişiklikle daha önce %25 olan oran %40 olarak değiştirilmiştir. İhracatçının döviz satışı %25'ti, %40 oldu.
Evet. Şimdi Özgür, bunu bekliyorduk. Şu an çünkü Merkez Bankası'nın dövizi bitti. TL'si bitti, döviz de bitti. Satabilecek döviz kalmadı. Bu beklediğimiz bir şeydi. Yani geçen haftadan itibaren. Şimdi Merkez Evet.
Olmasın diye de konuştuğumuz bir şeydi.
Yani bu sürpriz değil, bu çıktı. Şimdi bunun karşılığında ihracatçıya bir rüşvet verilmesi gerekiyordu. İşte bugün de sabah saatlerinde önce açıklandı. Sonra bu tebliğe dönüştü. Ne açıklandı?
150 milyarlık krediden bahsediyorsunuz.
Evet, ihracatçıya 100 milyar TL'lik bir kredi kullandıracak Merkez Bankası kaynaklarından, yani Merkez Bankası para basacak 150 milyar, bunun 100 milyarını ihracatçıya kullanacak, 50 milyarını da turizmciye kullandıracaklar.
Evet.
Şimdi bu şu demek, müthiş bir fakirleşme geliyor demek. Bu parayı bastığına müthiş bir fakirleşme, bu parayı dağıtmaya başlar. Neden fakirleşme? İki şeyden. Bir, karşılıksız para basıyorsun. İki, daha da önemlisi enflasyonun TÜİK'e göre %61.14 ya da 61.41 ama gerçekte %146 oldu. Bir ortamda sen %9'da para verirsen bunun finansmanı tamamen vatandaşı yıkmış olursun.
Evet.
Enflasyon üzerine yıkmış olursun. Tamam mı? Müthiş bir fakirleşme geliyor. Herkes elini vicdana koysun, düşünsün. Müthiş bir fakirleşme geliyor. Tamam mı? Bu paralar kullandırmaya başlayacak. Özellikle Eylül'ün ikinci yarısından itibaren bu müthiş şekilde hissedilecek ve müthiş bir fakirleşme gelecek. Çünkü parayı bugünden yarına kullandırmayacaklar. Peyderpey kullanılacak. İnsanlar müracaat edecek bilmem ne. Bunun kullanımı Ağustos ortasına kadar, sonuna kadar devam eder. Ondan itibaren bu para karşılıksız olduğu için, ekonomik büyümenin bir sonucu olarak oluşmadığı için müthiş bir enflasyon olacak.
Bir de bu krediden kimler yararlanabilecek?
Yaklaşık işte 2 saatten beri bir milletvekiliyle tartışıyoruz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Neden enflasyon olur diyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Onu anlattım kendilerine. Ekonomik büyümeyle beraber bütçeye uygun olarak para basılmadığı sürece artı basılan her para sana enflasyon olarak, fakirlik olarak geri döner. Malların fiyatları yukarı çıkar, paranın değerini aşağı basar. Çok net. Bunu tartışacak hiçbir tarafı yok.
Dünya tarihinde bunu başarabilen, aksini başarabilen dünyada hiçbir ülke olmamış. Buna Amerika Birleşik Devletleri dahil. Yani rezerv paranın sahip olan ülke dahi kimse becerememiş. 70'li yıllara kadar İngiltere'ydi, İngiliz sterliniydi, pound'uydu rezerv para. O bile ondan önceki 100 yılda bunu becerememiş. Bunu beceren bir ülke yok. İktisat tarihine, matematiğin bilimine aykırı. Ve biz şu an karşılıksız para basarak ekonomi büyütüp müthiş bir enflasyon yapıyoruz. Enflasyon vatandaşın cebinden daha fazla para almak demek. Açığı bu. Finansmanı buradan yapacaksın. Tamam.
Peki öyle diyorsunuz ama Sayın Bakan Nebati de diyor ki işsizliği tek hanelere indireceğiz. Enflasyonu da inşallah ortadan kaldıracağız. Planlarınızı buna göre yapın dedi.
Şimdi bakın yine anlatıyorum. Bugün bu parayla yatırım yapılmış olsa hepsi sanayiye döndü. Hiç ticarete dönmedi. İşletme sermayesine kullanmadık. Herkes işletme sermayesine kullanacak bunu. Hiç dönmediğine varsayın. Bunun geri dönüşü 3 sene. Bugün aldığın parayı 1 milyar TL kredi aldın. Bunu gittin arazisini belirledin. Yatırım yapacağın konuyu belirledin. Makine parkını sipariş verdin. İnşaatını yaptın. Yasal izinlerini aldın vesairesi. Hepsi 3 sene. 3 sene sonra ilk defa çarklar dönmeye başlayacak. Bunun ekonomiye getirisi işsizlik olarak 3 senede ama makroekonomide parasal olarak bunun ekonomiye getirisi 3,5 sene minimum. İhracata dönmesi bilmem neresi 4 sene. Dolayısıyla bu verdiğin paranın, bakın bu verdiğin paranın sonucunu sen 4 sene sonra göreceksin hocam.
Tabii burada
Çok net. Bunu istediğiniz yatırımcıyla, ihracatçıyla tartışın. İstediğiniz sanayiciyle tartışın. Ha şunu yaparlar. Taşa toprağa <laughs> gömerler mi gömerler. O zaman zaten onun hiç faydası yok. İşsizliğe de faydası yok. Kalıcı anlamda. Ekonominin çarkların dönmesi de hiç faydası yok. 6 ay bir sene çeviririz. Ondan sonra daha büyük batış gelir. Çünkü karşılıksız parayla geri dönmeyecek bir yatırıma girmişsindir. Yani inşaat sektörüne yatırdığı zaman parayı bitti. Geçmiş olsun. Daha büyük enflasyon, kat be kat enflasyon gelir. Kat be kat bütçe açığı oluşur. Bakın kur korumalı mevduat dedik değil mi? Kur korumalı mevduatın maliyeti ne kadar?
evet.
Kimse hesaplamıyor.
Haftalık maliyeti açıklandı.
Haftalık maliyeti 11.7 milyar lira. Bak haftalık maliyeti 11.7 milyar. Bunu şeye vurun, aylığa vurun. 44 yani 11.2 deseniz 44.8 eder ayda. 44.8 eder. Artık yılla vurduğunuz zaman artık hesap yapmayın yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hiçbir şey şu an hesap kitap yapılarak yapılmıyor. Hesabı kitabı kimse de bilmiyor. Onun için bakan zaten lafla konuşuyor, hesap kitap söylemiyor. Diyebiliyor mu bakan? Yıl sonunda işsizlik %5 olacak, 6 olacak diyor mu? Diyemiyor. Desin.
Fakat şöyle bir şey söyledi Sayın Bakan. Dedi ki ekonominin sadece formülden ibaret olduğunu düşünenlere diyerekten böyle cümlenin içerisinde Bir ifadesi var.
Ya kardeşim, ekonomi matematik bilimi. Peki Sayın Bakan'a şunu soralım o zaman. Siz Aralık sonunda ne dediniz? Ocak 15'te enflasyon pik yapacak, ondan sonra düşecek dediniz. Ne oldu? Düşmedi. Döndünüz. Dediniz Mart. Mart'ta düşecek. Düştü mü? Düşmedi. Yükselmeye devam etti. Kat kat yükseldi. Devam ettiniz. Dediniz ki Nisan ayında dediniz.
Nisan'da da bir pik bekliyoruz. Ondan sonra normalleşir.
Nisan'da da bir pik bekliyoruz. Ondan sonra enflasyon aşağı doğru gelecek dediniz. Ne oldu? O da gitti güme. Şimdi dediniz ki yaz ortasında. Peki yaz ortasında da şunu ümidi kestik. Ne diyor? Aralıkta. Hadi bakalım. Şimdi Sayın Bakan matematikle konuşmayınca böyle sallayıp sallamış durmuş oluyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi matematik, iktisat matematik bilimi. Matematikle ifade ediyorsun sonuçları. Enflasyonu neyle ifade ediyorsun? Yüzdeyle ifade ediyorsun. Doğru mu? Devalüasyonu neyle ifade ediyorsun? Yüzdeyle ifade ediyorsun. Malın fiyatını neyle ifade ediyorsun? Rakamla ifade ediyorsun. Doğru mu? Her şey matematik. Rakam. Rakam demek matematik demek. Sayın Bakan bunlar rakam, hiç rakam konuşmuyor. Dikkat edin. Hiç rakam konuşmuyor. Enflasyon düşecek. Neye göre düşecek enflasyon? Düşmeyecek. Niye düşmeyecek? Ben söyleyeyim o zaman. Düşmeyecek kardeşim. Tamam mı? Artacak enflasyon. Çift haneli rakamlar devam edecek. Özellikle Eylül'den itibaren daha büyük enflasyon gelecek. Önümüzdeki ayda gelecek. Çift haneli rakamlar. İstedikleri kadar gizlesinler. Şu an enflasyon muhtemelen yaz sonu %100'lerin üzerine çıkacak. TÜİK'in açıkladığı rakam. Bakın TÜİK'in açıkladığı rakam söylüyorum. Altında açıklarsa külliyen yalan olacak. Çok net. Ne diyoruz? Diyoruz ki maliyetinde işin imalatında diyoruz maliyeti düşürürseniz imalat aşamasında bu tüketiciye kadar düşük fiyatta gelir. Ama şu an Ankara'nın politikası bu değil. Enflasyonun düşmesini istemiyor. KDV falan hepsi göstermelik. KDV'leri aşağı falan indirmesi hepsi göstermelik. Hızlı bir fakirleşme bugünleri arayacağımız günler geldi. Önümüzdeki ay geçtiğimiz 6 aydan bugünden çok daha kötü olacak enflasyonist olarak.
Bayram Bey zaten vatandaşın ekonominin formülünü bilmesine, ekonomi bilmeni bilmesine gerek yok. Vatandaş kendi cebini bilir. Bugün şu an benim bulunduğum, oturduğum mahallede semt pazarı kurulu. Öğleden sonra bir saatlerinde böyle bir belki bir şeyler alırım diye yürüdüm. Tek bir poşetlik bir malzeme bile almadım.
Evet.
Acı biberin kilosu 40 lira. Taze fasulye 20 lirayla 30 lira, bu çeşidine göre değişen şey oranlarda.
Evet.
Patates 20 lira. Yani ucuz diye bir şey yok. Lahanayı o bir bütün olarak aldığımız lahana dörde bölünmüş ve bir parçası 10 lira olarak satılıyor. Tek parça halinde tek bütün lahana diye bir şey kavram da kalmamış. Yani sokaktaki vatandaş o pazara gitti sırada kendisi de görüyor o fiyatları.
Evet.
Yani önceden böyle kiloyla alınan şeyler şimdi taneyle alınıyor. O yüzden vatandaşa kimsenin böyle yukarıdan üst perdeden konuşmasına gerek yok. Yani şu an izleyicilerimize desek yurdun dört bir tarafından izleyicilerimiz var. Kendi bulundukları bölgedeki pazar fiyatlarını bir yazsınlar. Hem de mevsimlik olanlarını yazsınlar. Hani mevsim dışı ürünleri falan değil. Hani domatesi 4 mevsim boyunca bulabiliyoruz ama mevsimin dışında pahalı oluyor gibi. Yazsınlar mevsimlik ürünleri, kilosu kaç para?
Evet.
Balık, tavuk bunlar Türkiye'deki orta direk ailenin evine eti pahalı olduğu için ucuz tüketim olarak girerdi besin maddesi olarak. Şu an 50-60 liradan aşağıya balık yok. Taneyle satılan balıklardan en ucuzu 60 liraya satılıyor tanesi.
Doğru.
Hangi vatandaş yiyecek bunu?
Tavuk da aynı zaten, tavuk da aşağı değil. Yani geçen gün ben de yine İstanbul'un ucuz semtlerinden bir taneden Bulgurlu'dan gittim aldım. Mesela oradan 63 liraydı tavuk.
Tavuk 63 lira düştü.
Şimdi Özgür Bey şu an Ankara enflasyonu düşürmek istemiyor. Düşürürse hazineyi çeviremeyecek. Anladın mı? Bak hazineyi çeviremeyecek. Nerede?
Vergiler de dönüyor çünkü her şey.
Tabii şimdi açıklanan rakamlar var. Ne oldu? Bütün vergiler enflasyona rağmen katlanarak artıyor. Kendi açıklanan vergi tahsilatı katlanarak artıyor ama ona rağmen 69 milyar TL bütçe açığı veriyorsunuz.
Açık veriyor. Evet.
Bak Mart ayında 69 milyar TL bütçe açığı veriyorsunuz. Bakın o kadar vergi artışı.
Faizle ödenen rakam da iki katına çıkmış bu arada.
Evet, faizle ödenenler 170'ler 240'a çıkmış. 70 milyar lira artmış. Nereden geldi? Kur korumadan geldi. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Başka ödemelerin de var, başka şeylerin de var. Yani rakamlar o kadar, vergi tahsilatı o kadar artmasına rağmen bütçe hala açık veriyorsa bu ne biliyorsun? Ters yönü düşünün. Şuradan giriyor, aşağıdan böyle şorur diye gidiyor para. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu Ankara bir türlü kabul etmiyor. Kabul ediyor aslında, biliyor ama yönetemiyor. Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Şu an yönetemiyorlar ekonomi. Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey yönetemiyorlar şu an. Kafaları karma karışık. Akşam birisi bir şey söylüyor, sabah onu kararnameyle çıkartıyorlar. Bu yanlış. Neye göre sen 150 milyar TL'yi basıyorsun? Neye göre dağıtacaksın? Neye ihtiyacın var? Bu şuna ihtiyaç var. İhracatçı diyecek ki getir %40'ı sana %9'u kredi vereyim. Peki %9'u krediyle enflasyon arasındaki farkı kim finanse edecek hazinenin açığını? Yine daha büyük enflasyonla vatandaş finanse edecek. Çünkü sen bu kadar makas açamazsın. Enflasyonun %61 olduğu yerde kendi ölçeklerine göre bunun 6 katından fazla daha aşağısına bir faiz uygulayamazsın. Faiz de veremezsin. Kimin parası veriyorsun? Vatandaşın parası veriyorsun. Nasıl vereceksin? Aradaki farkı kim finanse edecek? %9'la %61,5'u arasındaki farkı kim finanse edecek kardeşim? Kim finanse edecek? Vatandaşa gelecek. Yine enflasyon olarak geri gelecek. Bakın enflasyon her bir basamakta 2 kat artacak, 2,5 kat artacak şimdi. Anlatabiliyor muyum? Maliyet olarak 2,5 kat artacak. Ve müthiş bir fakirleşme geliyor. Umarım vatandaşlar dayanır. Ama bunu şunu demek değil. Bakın hani biz diyoruz ya imkansız düşür diye. Hem faizi hem doları aynı anda kontrol edemezsin. Tamam mı? Edemezsin. Böyle bir şey yok. İktisatta şeydir buna. İmkansız üçlü deriz. Şimdi bunlardan ben doları ne olursa olsun baskılayacağım, diğerleri umurumda değil dersen yapamazsın. Çünkü sonuç belli. Enflasyonu sen istiyorsun. Enflasyonla kurun arasını açarsan bu balon patlar. Başka türlü yolu yok. İktisatın temel kuralı. Dolayısıyla arkadaşlar müthiş bir fakirleşme geliyor. Herkes alabilen ne varsa mal alsın. Müthiş bir fakirleşme geliyor. İnanılmaz bir fakirleşme geliyor. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Maalesef yok.
Peki, teşekkür ediyorum Bayram Bey. Yarın tekrar izleyicilerimizle birlikte olacağız. Yarın Ebru Hanım olacak tabii ki. Bugün kendisi yoğundu, yetişemedi. İstanbul trafiği malum Cuma günü. O sebeple tekrar görevi ben devraldım.
Evet.
Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.
Hoşçakalın.